Bakalım kimler nasıl kazanç elde etti onu görmüş olacağız. İlk replay videomuz Starlight Princess Peachy. Yeni çıkan Starlight bu. Bakalım 8 lira beten nasıl bir ödeme yapacak kardeşim. Bu ne yapıyordu? Önce çarpanları birleştiriyor. Sonra süper free spin veriyor 3 tane. Orada para veriyor abi. Bakalım nasıl para verecek. 8 bet. 8 bet'e ne verirsin? 40x çok iyi bu arada. Hakikaten çok iyi ha. Toplamda 46x. Güzel bir bağlantı. Şöyle full ekran bir şey yaparsan nedir onun ismi? Güneşleri falan. Parayı verirsin abi. Verdin mi acaba? Şu an kaç? 47x. At bir tane daha 40. 49x. İki tane boşluk kaldı. 2 adet boşluk var. At ulan 50x oldu. Tamam. Öbürkünü de at bari. 1x bile olsun at. 2 respin. At onu, onu da doldur. Doldur kardeşim. Doldurmadı. 50x ile yoluna devam ediyor. Bakalım 50x'e ne verecek bu arkadaş? Nasıl bir bağlantı yapacak? Merak ettim. İlk respin. Güzel burası. Ne verir? Ne verir abi? Oo, direkt maksimum verdi lan bu. <laughs> Harikasın lan. Harikasın. Tebrikler kardeşim benim. Geçelim bir sonrakine. Bir sonraki direkt maksimum verdi. İlk spinde. Bir sonraki replay'imiz Christmas Carol Megaways. 4 lira betten bakalım ne yapacak. Bu da mı maksimum verecek? Bu da mı maksimum verecek? Ver kardeşim. Elini ver bana. Sev kardeşim. Neşe getirdim sana. Hadi bakalım 4 lira betten ne verirsin? Hadi bakalım demede kalın. Ama boş geçiyorsun. 8 spin var daha. Burada ne var? Kızları bağlar. Başka ne var peki? Başka neler var? Boş. Son 7 spin. Son 7 spin. Azrailler ne durumda? Azrailler en iyi parayı verenler burada. Bu Azrailleri bir fullesen. Son 5 spin. Şapkalı çocuklar 22 lira verdi. Çok bir şey vermedi. Son 4. Pardon. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Burada ne var? Tamam, burada bir ince bir ödeme var ama çok ince. 86 lira 40 kuruş. <laughs> Çok para değil. 128 lira mı? Oğlum kaç spin kaldı? 2 spin kaldı. Artık bir yerde para vermen lazım. Bir yerde para vermen gerekiyor koçum. Tamam, şu Azrail'leri alabilir miyiz? Azrail'leri alabilir miyiz? Başa bir tane lazım. Bir tane Azrail başa. Aferin. Evet. Azrail <laughs> son noktayı koydu. 32 bin liraya yakın para ödedi. Daha ne ödesin? Son spinde ne var? Bir şey yoktur muhtemelen. Uzatma var.
Azrailler parayı verdi. Ulan Azrailler parayı verdi. Artı 5 de uzattı. Daha ne yapsın kardeşim 4 liraya? 8000x yaklaşık. Yaklaşık 8000x. 8000x ödeme yaptı. Daha ne yapacak bakalım? Daha yapacak mı? Asıl sorulması gereken mesele bu. Burada ne var? Bir film yok. Son 2 spin. Evet, burada da bir ince bir ödeme var. 409 lira. Evet, an itibariyle 8000x ödedi. 32.000 lira. 4 lira bete. 4 kere 8 32. Evet. Bu oyunun max win'i 10.000x mi acaba? Merak ettim ya. Ver o zaman bir 8.000 lira daha. 10.000x mi görelim ya. Son spin miydi bu? Bu son spinmiş. Evet, çok güzel ödeme yaptı abi. Tebrikler. Koy cebe. Kar cebe yakışır. Geçelim biz de bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Rabbit Garden, benim sevdiğim oyunlardan biri. 2 lira beti var. 2 lira bet var. 6 tane scatter 40 lira para ödedi. 40 lira. 40 TL. Haydi bakalım üst turlara çıkarıyorsun. Bayağı üst turlara çıkarman lazım. Çıkarman gerekiyor. El arabaları, başka bacaklar. Tamam, bir üst tur garanti oldu. Bir üst tur garanti. Burada ne var? El arabaları gene patladı. Ufak bir ödemeyle. Bacaklar ardından kızlar da gelir mi? Gelmez. Son iki spin. Bu turun son iki spini ve son spin. Evet. ikinci seviye. Seviye 2. 5 spin daha var. Seviye 2'de 5 spin daha var. Bir üst seviyede çıkman gerekiyor biliyorsun değil mi? Tavşancığım. Mavi tavşan. 1000x. Lan 1000x kaçmaz be. 1000x'in kaçmaması lazım. Alo. Abi 1000x'e bak. Tüh. 1000x'i gördünüz mü? Kaçtı. 100x var. O yakalandı ama 1000x. 1000x kaçmayacak abi. Kaçmamalı. 413 lira. 1000x çok önemli bir x burada ya. Bir daha gelir mi acaba? Bir daha gelir mi koçum? Bir üst tura çıkardı. Evet. Evet, bir üst tur. Seviye 3. Yine 5 spin var. Bakalım bu üçüncü seviyede ne yapacaksın koçum benim? Tamam, patlamalar güzel. 60 tane patlama istiyoruz. 99 lira 30 kuruş bir ödemesi var. Kızlar da bağlar. Bir üst tura çıkar mı acaba? Tavşanlar. Tavşanlar da olur. Ulan bir üst tura çıktı bu. Bence çıkar.
Bence çıkar koçum benim. Bir patlamada. Daha ilk spin bu arada. İlk spinde 58 kere patladı. <laughs> Lan bir patlama yapmadan durma sakın. Sakın. Sakın yapma, evet. Aynen. Para da ver. 5x'le. 16 lira. Bir üst tur garanti oldu. Dördüncü tura çıkacağız. Dördüncü tur. Aho 1000x. Aho 1000x. Geldi de yakalanmadı. Burada ne var? 1000x. Gene 1000x. Aha 1000x yakalandı. Ver parayı kardeşim. 6000 lira güzelsin. Bir daha geldi. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Güzel. Çok güzel. Abi çok güzel ya. İki kez 1000x geldi. Biri yakalanmadı, biri yakalandı. 7000 lira para var. Güzel. Şimdi bu turda dördüncü seviyede ne vereceksin? Gel bir 1000 daha. 100 geldi. 100 yakalandı. Abi oyun para vermek istiyor belli. 1000 lira. Oyun para vermek istiyor ve veriyor da. Aferin lan sana. Aferin oğlum. 4000x para verdi şu ana kadar. 4000x. 4000x. Son 3 spin. 90 tane çıkar mı? Zor. 90 patlama çok zor ya. İmkansız değil tabii ki de. Papazları bağlar mı? Yok. Yok, bir üstüne çıkmaz. Bir üstüne çıkmaz bence. Tabii bir sürpriz yapabilir. Sürpriz yapma ihtimali var. Yapmadı. Ama 4000x öde güzel. Tebrikler kardeşim. Geçelim bir sonrakine. Bir sonraki replay'imiz Barn Festival 2 lira betten. Bakalım bu Barn Festival kardeş ne öder? Ne ödemek ister? Ne ödemek ister? Multiplay çok güzel abi. En sevdiğim özellik. Bana bir türlü gelmeyen özellik. Şerefsiz. Şu multiplay bana bir türlü gelmiyor babacığım. Pardon. Şu multiplay ben ekranda bir türlü göremedim. Neden göremiyorum onu da bilmiyorum. Bana neden böyle davranıyorsun? Boş geçme. Son respin. Aferin. Çakması geldi. Evet, çarpanlar yükseldi. O multiplay'in etkisi daha yüksek olacak. Bir kürek geldi. Aferin. O 151. Aynen 151 hemen yapıştır kardeşim. 500x. 500x. Devam et. Boş geçme sürekli. Çok güzel. Ha bu küreği vur. <laughs> Küreği sündür iyice. 1208. Bir daha. Bir kürek daha geldi. O küreklere lan küreklere lan. İki tane kürek var orada. Biri 1390, biri 1208. Multiplay. Etme. Ufaklara atma onu. Ufaklar olmaz. Ufaklara atma abi. Şu kürekleri vursana.
Güzel. Sağ tarafı da açtım. Max win mi acaba? 3000x oldu şu ana kadar. Yaklaştı yani. Sol tarafta kırıldı. Abi daha ne olsun be. Daha ne olsun kardeşim. O küreklere bir daha denk gelmedi. Görüyor musun? Görüyor musunuz sevgili dostlar? Lan denk gel şunlara. Aynen birini yakaladı. <laughs> 4000x. 1780. Bir daha ama. Bir daha koçum. 2780'e bir daha. Hadi bir daha. Oğlum 2780'e bir kere lan. Lan bir kere lan. Öbür küreye vurdu bu sefer. 2416 oldu. Çarpan çok iyi oldu bu arada. 5742. Ama bu kürekler çok iyi. İkisine denk gelsene bir aynı anda. Aynı anda ikisine denk gelebilir misin? Gelmedi. Güzel para verdi ama 5847 x. 11.694 2 lira. 6000x'e yakın. Tebrikler. Geçelim bir sonraki replay'imize. Bir sonraki replay'imiz Grid Rhino Megaways. 4 lira betten Gomo'lardayız. Gomo Spor. Ne vereceksiniz bakın Gomo'lar? Ne seçmiş? Direkt paraya gitmiş bu arkadaş. 5'e 10. Gizem de 10'a 10'muş. Güzelmiş ama. Gizem de 10'a 10'muş. Haydi bakalım Nemada kalın. 12 çarpan. 13 çarpan an itibariyle. 14 oluyor bacaklarla. Ama 15'te olacak mı lan? 15'te oldu. 16'da olsun o zaman. 16'da oldu bu arada. <laughs> Onlarla. 16 çarpan. Başka devam etsin. 17 çarpan. 17'de kaldı. Şimdi güzel bir ekrana film biter. Güzel bir ekrana film biter. Boş. 3 spin kaldı. 3 spin var. Burası da boş. Lan 2 spin kaldı. Evet burası dolu arkadaşlar. 7000 lira. Güzel parasın kardeşim. Çitalar. Çitalar geldi. Çitalar geldi. 19 çarpan. Son spinde bir daha bir film yapabilir misin? Bir film daha istiyorum son spinde. Yaptın mı? Yapmadım be. Ama 2000x'e yakın para verdim. Güzel. Bence çok güzel. Evet sevgili dostlar, son replay'imizdi. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.